Ünlü şarkıcı Aleyna Tilki, sosyal medya hesabından kolunda serumla hastaneden paylaşım yaptı. Geçtiğimiz günlerde de Aleyna'nın annesi Havva Öztel koronavirüse yakalanmış ve kısa süre sonra iyileşmişti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Aleyna Tilki'nin annesi Havva Öztel, çıktığı tatil sonrasında koronavirüse yakalandığını açıklamıştı. Karantina altına alınan Havva Öztel, koronavirüsü atlattıktan sonra kızlarına kavuşmuştu. Şimdi de Aleyna Tilki'den hayranlarını üzen bir paylaşım geldi. Yaptığı çıkışlarla gündeme gelen Aleyna Tilki, hastane odasından bir fotoğrafını Instagram'dan hikaye olarak paylaştı. Koluna bağlı serumla paylaşım yapan Aleyna Tilki, hasta bebek hikayesine notunu düştü. Aleyna Tilki'nin gıda zehirlenmesi yaşadığı iddia edildi. Ünlü şarkıcımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.